Heda, hidayet kelimesi bilgi içerikli bir kelimedir. Bilir çocuk aç kalmamak için annesini emmesi gerektiğini bilir. Ama bu bilgi nasıl bir bilgi? Tecrübi bir bilgi mi? Yok, tecrübi bir bilgi yok. Çünkü çocuk daha önce tecrübe etmemiş ki hayatta kalmak ne, aç kalmak ne, ölmek ne, emmek ne bilmiyor. O zaman biz bu bilgiye ne diyoruz? Hidayetin sezgisel tarafı. Çocuklar var, dışarıdan gelenlere yaklaşıyorlar. İşte abi ne getirdiniz bize, şeker verin falan filan. Tamam, güzel, veriyorsun. Çocuk da şöyle bir şey o zaman keşfettik. Yani arkadaşlarla beraberiz. Şimdi diyor ki çocuk, bana şeker ver demesini anlarım. Fakat yanındaki çocukla ilgili şöyle dedi. O çok kötü, ona verme, bana ver. Dedim ya bu ayrı bir şey. <laughs> Hidayetin Allah'tan olması o bilginin önümü görme iç ışığının içime onun tarafından yerleştirilmiş olması güven verir. En temel kategori.